Uykuda Dinle kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Türkiye tarihinin en kritik, en çetin dönemeçlerinden birini, Birinci Büyük Millet Meclisi dönemini tüm detaylarıyla ele alacağız.
Şöyle bir düşünmek lazım, ortamı bir gözümüzün önüne getirelim.
Evet, yani bir imparatorluk çökmüş, başkent pahil, ülkenin dört bir yanı işgal altında, ordu dağıtılmış ve halk yorgun.
İşte böyle bir ortamda, Ankara'da o küçük binada toplanan bir grup insan.
Sadece bir meclis kurmakla kalmıyorlar, aynı zamanda bir ulusun kaderini yeniden yazmaya girişiyorlar. Bu bir yasama organından çok daha fazlasıydı.
Kesinlikle bir savaş karargahı, bir direnişin kalbiydi adeta.
Bu noktayı vurgulamak gerçekten çok önemli.
Çünkü o meclisin kuruluş amacını anladığımızda aslında bütün hikayeyi anlamış oluyoruz. Üç tane temel hayati hedef var ve hiçbiri diğerinden daha az önemli değil.
Nedir onlar?
Birincisi, vatanı fiilen işgal eden düşmandan temizlemek. İkincisi, içerideki isyanlar ve ayrılıklarla parçalanmış ulusal birliği yeniden tesis etmek.
Ve üçüncüsü, belki de hepsinin temeli olan,
Milli iradeyi hakim kılmak, yani egemenliği saraydan alıp doğrudan millete vermek.
bugün bize basit gelen bu hedeflerin o günün şartlarında ne kadar imkansıza yakın, ne kadar radikal olduğunu bir hayal etmek lazım.
Hatta bu radikal niyetlerini daha meclisin adını koyarken bile görüyoruz sanki.
Aynen öyle. Kaynaklara baktığımızda kurultay gibi tarihi referanslar ya da Millet Meclisi gibi daha sade öneriler var.
Ama iki isim öne çıkıyor ve aslında bütün vizyonu özetliyor.
Evet, Meclis-i Kebir yani Büyük Meclis.
Ve Meclis-i Müessisen, yani kurucu meclis.
İşte bu. Daha ilk günden itibaren amaçlarının sadece günü kurtarmak olmadığını, sıfırdan yeni bir yapı, yeni bir devlet kurmak olduğunu ilan ediyorlar aslında. Peki, o meclisi bu kadar özel kılan, tarihteki diğer meclislerden ayıran neydi? Onu bu kadar farklı kılan özellikleri bir düşünelim.
Her şeyden önce milliyetçiydi. Tek derdi ulusal bağımsızlıktı.
Evet, her şey bunun üzerine kuruluydu. Ve tabii savaşçıydı yani, Kurtuluş Savaşı'nı bizzat yöneten bir komuta merkezi gibi çalışıyordu.
Kesinlikle. Bir de kurucuydu, yeni bir devletin temellerini atıyor. İlk anayasa olan Teşkilat-ı Esasiye'yi hazırlıyordu.
İhtilalciydi aynı zamanda, çünkü İstanbul'daki o bin yıllık saltanat otoritesini yok sayıp, egemenlik milletindir diyerek oyunun kurallarını kökünden değiştiriyordu.
Ve şaşırtıcı derecede demokratikti. Yani içinde kimler yoktu ki? Askerler, din adamları, aşiret reisleri, öğretmenler, doktorlar.
Yani toplumun her kesiminden insan vardı.
Ama en dikkat çekici özelliği sanırım olağanüstü bir meclis olmasıydı.
Bu olağanüstü sıfatının altını iyice çizmek lazım. Çünkü bu meclisin benimsediği güçler birliği ilkesinin doğrudan bir sonucu.
Normal, yerleşik bir demokraside ne beklersiniz? Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin birbirinden ayrı olmasını, değil mi?
Tabii ki birbirini denetlemesini beklersiniz. Bu, güç zehirlenmesini önleyen bir sigortadır aslında.
Evet, günümüz bakış açısıyla baktığımızda bütün gücün tek bir yerde toplanması kulağa çok tehlikeli geliyor. Neredeyse bir diktatörlük gibi.
İşte bu, dönemin şartlarını anlamanın kilit noktası. Başka çareleri yoktu. Bu bir tercih değil, bir zorunluluktu.
Yani mecbur kalmışlardı.
Aynen öyle. Savaş zamanı düşman Polatlı'ya kadar gelmişken, aylarca sürecek kanun tasarılarını, meclis komisyonlarını, yargı süreçlerini bekleyecek lüksleri yoktu.
Kararların yıldırım hızıyla alınması gerekiyordu.
Vekilleri kendi içinden tek tek seçerek hükümeti de meclis kuruyordu.
Ve bu kanunlara karşı gelenleri yargılamak için mahkemeleri de yine kendi üyelerinden oluşturuyordu.
İşte bu. Riskli miydi? Sonuna kadar ama o anki şartlarda hayatta kalmanın tek yolu buydu.
Bu yapının yönetimdeki pratik karşılığı da meclis hükümeti sistemi oluyor o zaman.
Evet, yani bugünkü gibi bir başbakanın kabinesini kurup güven oyu aldığı bir sistem yok.
Her bakan tek tek mi seçiliyordu?
Aynen öyle. Her bir bakan meclis tarafından tek tek oylanarak seçilir ve doğrudan meclise, yani kendisini seçen milletvekillerine karşı sorumlu olurdu.
Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanı oluyor.
Tabii, bu ne demek? Yürütme organı, yani hükümet, her an meclisin tam kontrolü ve denetim altında. Beğenilmeyen bir bakan yine meclis tarafından kolayca görevden alınabilirdi.
Bu milli irade dedikleri o ilkenin yönetimin her zerresine nasıl işlediğinin en somut göstergesiydi aslında. Peki bu kadar muazzam bir gücü elinde toplayan meclis bu gücü hemen nasıl kullanmaya başladı?
Hemen ilk günden itibaren kanunlar çıkarmaya başladılar. Ve çıkardıkları ilk kanun aslında bize önceliklerinin ne olduğuna dair her şeyi anlatıyor.
Gerçekten de öyle. Meclisin çıkardığı ilk kanun ne bir bağımsızlık bildirgesi ne de siyasi bir manifesto.
İlk kanun ağnam vergisinin arttırılması hakkında. Ağnam vergisi basitçe küçükbaş hayvan sahiplerinden alınan bir vergi. Bu çok manidar çünkü ordu kurmak, askere silah, mühimmat, postal almak için her şeyden önce tek bir şeye ihtiyaç var, para.
Kesinlikle. Meclisin ilk ve en acil derdi boş olan hazineyi doldurmaktı.
Savaşın finansmanı her şeyden önce geliyordu.
Yani önce ordu için para, sonraki mantıksal adımda o paranın ve ordunun arkasında duracak sarsılmaz bir otorite kurmak olmalı.
Ve bunu adeta bir balyozla yaptılar. Hemen ardından gelen Hıyaneti Vataniye Kanunu sadece bir yasa değil, bir ilandı.
Bir çizgi çekiyorlar, kumda net bir çizgi çekip şöyle dediler: bu topraklardaki tek meşru güç biziz, ya bizimlesiniz ya da vatan hainisiniz. Artık ortada gri bir alan bırakmadılar. Bunu destekleyen Firariler Kanunu da aynı derecede önemliydi. Çünkü bir ordu kuruyorsunuz ama asker kaçakları en büyük sorunlardan biri. Orduya katılmamanın veya ordudan kaçmanın bedelinin çok ağır olacağını gösterdiler.
Sadece askeri ve siyasi değil, doğrudan toplum hayatına müdahale eden kanunlar da dikkatimi çekiyor. Meni İsrafat ve Meni Müskürat kanunları gibi.
Bunlar da savaşla doğrudan ilişkili aslında. Bunlar bir savaş ekonomisinin ve topyekün seferberlik halinin toplumsal kurallarıdır.
Meni İsrafat Kanunu lüksü, gösterişi yasaklıyor. Düğünlerdeki şatafatı mesela.
Neden? Çünkü cephede askerin mermisi yokken birilerinin altın harcaması, kaynakları israf etmesi kabul edilemez. Her bir kuruş, her bir metre kumaş, ulusal mücadele için bir değer taşıyordu.
Meni Müskürat Kanunu da içkiyi yasaklıyordu.
Evet, bunun temel amacı da hem toplum içinde hem de ordu saflarında disiplini, aykırılığı ve düzeni sağlamaktı. Bu, tüm toplumu tek bir hedefe, yani zafere odaklama çabasının bir parçasıydı.
Ve tabii ki bu kadar yoğun çalışan bir kurumun kendi işleyişini düzenlemesi de gerekiyordu. Nisab-ı Müzakere Kanunu bu işe mi yarıyor?
Kesinlikle bu kanun aslında meclisin kendi iç tüzüğü. Yani nasıl toplanırız, bir kararın geçerli olması için en az kaç kişi evet demeli, görüşmeler nasıl yönetilir gibi temel kuralları belirliyor.
Bu bile o kaosun ortasında ne kadar kurumsal ve düzenli bir yapı kurmaya çalıştıklarını gösteriyor.
Ve elbette tüm bu yasaların tacı olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Bu sadece birkaç maddelik kısa bir anayasa olabilir ama devrim niteliğindedir.
Yeni Türk Devleti'nin hukuki doğum belgesi diyebiliriz.
Aynen öyle ve o meşhur egemenlik kayıtsız şartsız milletindir maddesiyle bin yıllık siyasi geleneği tarihe gömmüştür.
Tüm bu kanunların kağıt üzerinde kalmaması için de bir yaptırım gücü gerekiyordu. İşte burada istiklal mahkemeleri devreye giriyor.
Tam olarak özellikle Hıyaneti Vataniye ve Firariler Kanunu gibi kritik yasaları ülkenin en ücra köşesinde bile etkili bir şekilde uygulayabilmek için bu mahkemeler kuruldu.
Üyelerinin milletvekillerinden oluşması onlara büyük bir hız kazandırıyordu sanırım.
Olağanüstü bir yetki ve hız kazandırıyordu. Bu mahkemeler seyyardı, yani bir isyan çıktığında hemen o bölgeye gidip Anında yargılama yapıp karar verebiliyorlardı.
Bu da meclisin otoritesinin sadece Ankara'da değil, tüm yurtta hissedilmesini sağlıyordu.
En önemli araçlardan biri buydu. Burada çok önemli bir detayı atlamamak lazım. Sıkça karıştırılan ve kanun sanılan bir uygulama var. Tekalifi milliye emirleri. Bu bir kanun değil, değil mi? Çok kritik bir ayrım bu. Tekalifi milliye yani milli yükümlülükler meclis tarafından çıkarılmış bir kanun değildir.
Nasıl yani?
Ki meclis bütün yetkilerini üç aylığına başkomutanlık sıfatıyla Mustafa Kemal'e devretti.
Anladım. Yani bu emirler Mustafa Kemal'in bu olağanüstü yetkiyle doğrudan yayınladığı emirler?
Evet, tam olarak bu. Bu bir meclis kararı değil, bir başkomutan emriydi. Ve içeriği savaşın ne demek olduğunu size en çıplak haliyle gösterir.
Her ailenin orduya bir kat çamaşır, bir çift çorap, bir çift çarık vermesi.
Tüccarın elindeki malın yüzde kırkına, bedeli zaferden sonra ödenmek üzere el konulması, bu bir vergi değil.
Bu bir fedakarlık.
Bu, milletin varını yoğunu kelimenin tam anlamıyla son çorabına kadar ordusuyla paylaştığı topyekün bir fedakarlıktı.
Bu fedakarlık da bizi meclisin mücadelesinin bir başka cephesine getiriyor.
Evet, T B M M'nin savaşı sadece Yunan ordusu gibi dış düşmanlara karşı değildi, belki de daha yıpratıcı, daha acı olanı içeride baş gösteren isyanlardı.
Meclis bir yandan cepheyi tutmaya çalışırken, diğer yandan Anadolu'nun dört bir yanındaki ayaklanmaları bastırmak için enerjisinin büyük bir kısmını harcamak zorunda kaldı.
Bu ayaklanmaları daha iyi anlamak için gruplandırabiliriz sanırım.
Evet, ilk grupta doğrudan İstanbul hükümetinin organize ettiği isyanlar var. Biri Ahmet Anzavur ayaklanması ki ordularına Kuvayi Muhammedi adını veriyorlar.
Diğeri de Kuvayi İnzibatiye yani Hilafet Ordusu. Bu isimler bile çok şey anlatıyor.
Kesinlikle. İsyanların hangi hassas noktaları kullandığını, dini duyguları milli mücadeleye karşı nasıl bir propaganda aracına dönüştürdüğünü çok net gösteriyor.
İkinci ve en yaygın grupsa İstanbul hükümetiyle İtilaf devletlerinin birlikte kışkırttığı isyanlar. Haritaya baktığınızda dehşete düşersiniz.
Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı'ndan başlıyor.
Konya'daki Bozkır isyanına, Yozgat'taki Çapanoğlu isyanına, Sivas'taki Koçgiri isyanına kadar uzanıyor. Neredeyse isyan çıkmayan bölge yok gibi.
Bu, milli mücadelenin sadece bir avuç vatanseverin işi olmadığını, aynı zamanda ne kadar büyük bir iç dirençle karşılaştığını da gösteren acı bir tablo. Ve belki de en trajik olanı, üçüncü gruptakiler. Eskiden Kuvayi Milliyeci olup sonradan isyan edenler.
Evet, Kurtuluş Savaşı'nın ilk kıvılcımını yakan, yerel direnişin kahramanları olan insanlar ama düzenli ordu kurulup Ankara'nın emrine gireceksiniz denildiğinde buna karşı çıkıyorlar.
En bilinenleri Çerkez Ethem ve onun Kuvayi Seyyare adındaki gezici birliğiyle Demirci Mehmet Efe.
Bu durum gerçekten çok yürek burkucu. Düne kadar omuz omuza savaştığın insanlar şimdi sana karşı silah doğrultuyor.
Kesinlikle bu bir devlet kurmanın ne kadar sancılı bir süreç olduğunun kanıtı. Ve tabii son olarak azınlıkların, özellikle de Doğu'da Ermenilerin ve Karadeniz'de Rumların çıkardığı isyanlar var.
Yani meclis dört bir yandan kelimenin tam anlamıyla bir ateş çemberi içindeydi. Peki bu çok yönlü tehdit dalgasına karşı ne yaptı?
Çok akıllıca, çok katmanlı bir strateji izlediler. Öncelikle fitnenin kaynağı olarak gördükleri İstanbul hükümetiyle tüm resmi haberleşmeyi kestiler.
Sonra o meşhur fetva meselesi var.
Evet, İstanbul'daki Şeyhülislam'ın milli mücadelecileri din düşmanı asiler olarak ilan eden fetvasına karşı Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi başta olmak üzere yüz elliden fazla din aliminin imzaladığı bir karşı fetva yayınladılar.
Bu mücadelenin meşruiyetini halkın gözünde perçinleyen hayati bir hamleydi.
Elbette. Hıyanet-i Vataniye Kanunu ve İstiklal Mahkemeleri bu isyanların bastırılmasında en etkili hukuki ve cezai güç oldu. Ama bir şeyin daha farkındaydılar.
Nedir o?
Savaş sadece silahla değil, bilgiyle de kazanılırdı. Düşman propagandasına, yalan haberlere karşı en etkili silah doğru bilgiyi hızlıca yaymaktı.
İşte bu amaçla daha meclis açılmadan iki hafta önce altı Nisan bin dokuz yüz yirmide Anadolu Ajansı'nı kurdular.
Bu hem içeriye moral vermek hem de dış dünyaya milli mücadelenin haklı sesini duyurmak için atılmış dahiyane bir adımdı.
Ankara tüm bu ölüm kalım mücadelesini verirken İstanbul'daki Osmanlı hükümeti ülkenin adeta ölüm fermanı olacak bir anlaşmayı imzalama sürecindeydi.
Ve geldik Sevr'e, Türk tarihi için belki de en karanlık, en aşağılayıcı metinlerden biri.
Süreci bir hatırlayalım.
Tabii antlaşmanın o korkunç şartlarını içeren taslak, İtalya'nın Sanremo kentinde hazırlanıyor. Osmanlı heyetinin başındaki Tevfik Paşa, taslağı görünce masaya vuruyor ve bir milletin idam fermanını imzalamam diyerek reddediyor.
Bunun üzerine İtilaf devletleri Osmanlı'yı dize getirmek için Yunan ordusuna ilerle emri veriyor.
Evet, Yunanlar Bursa ve Uşak'ı işgal ediyor. Bursa'nın işgal edildiği haber Ankara'ya ulaştığında mecliste adeta bir yas havası esiyor.
O anın tanıkları milletvekillerinin ağladığını, sinir krizleri geçirdiğini anlatır.
Ve bir protesto olarak meclis kürsüsünün üzerine siyah bir örtü örtülüyor. Bursa yeniden özgürlüğüne kavuşana dek o siyah örtü orada kalacaktır.
Bu çok güçlü bir sembol.
Sadece bir şehrin kaybının değil, bir ulusun onurunun çiğnenmesinin ve teslimiyete karşı direniş yeminlerinin bir sembolüydü.
Bu askeri baskı altında Padişah Vahdettin İstanbul'da Saltanat Şurası'nı topluyor ve antlaşmanın imzalanmasına karar veriliyor.
Yani bu karar padişahın onayıyla alınıyor. Heyetin içinde Sadrazam Damat Ferit Paşa gibi isimler var.
Sevr'in maddelerine bakınca neden bir ölüm fermanı dendiğini anlıyorsunuz. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanistan'a veriliyor.
Antep, Urfa, Maraş ve Suriye Fransızlara, Güneybatı Anadolu İtalyanlara bırakılıyor.
Doğu'da bir Ermenistan devleti kurulması ve Güneydoğu'da bir Kürdistan kurulma ihtimali öngörülüyor. Osmanlı'ya kalansa Ankara ve çevresindeki küçük bir kara parçası.
Durum bir saniye, Boğazlar ve ordu hakkındaki maddeler daha da akıl almaz. Boğazlar içinde hiçbir Türk üyenin bulunmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek.
Bu, evinizin anahtarını alıp bundan sonra içeri girip giremeyeceğine biz karar vereceğiz demekten farksız. Tam bir egemenlik kaybı.
Kesinlikle. Ordu elli bin yedi yüz kişiye düşürülüyor. Ağır silahlar, tanklar, uçaklar, savaş gemileri yasak. Yani ülke tamamen savunmasız bırakılıyor.
Kapitülasyonlar, yani yabancılara tanınan ekonomik ayrıcalıklar en ağır şekilde geri geliyor. Bu da ekonomik bağımsızlığın tamamen bitmesi demek. Ve en aşağılayıcı maddelerden biri. İstanbul başkent olarak kalacak ama evet bir aması var. Eğer Osmanlılar antlaşma şartlarına uymaz ve azınlık haklarını korumazsa İstanbul'da Türklerden alınacaktır.
Bu başınızın üzerinde sürekli sallanan bir Demokles'in kılıcı demek. Sürekli bir tehdit ve şantaj. Peki bu korkunç anlaşmanın sonucu ne oldu?
Beklediklerinin tam tersi oldu. Sevr hukuken ölü doğmuş bir anlaşmaydı çünkü. Osmanlı Anayasası'na göre uluslararası bir anlaşmanın geçerli olması için Meclis-i Mebusan tarafından onaylanması gerekiyordu.
O mecliste kapalıydı.
Aynen ama siyasi sonucu çok daha önemliydi. Bu anlaşma İstanbul hükümetinin ne kadar aciz, ne kadar teslimiyetçi olduğunu en şüpheci Türk vatandaşının bile gözüne soktu.
Bu da milli mücadelenin ne kadar haklı bir dava olduğunu kanıtladı ve halkın tek umut olarak gördüğü Ankara'daki T B M M etrafında bir çelik halka gibi kenetlenmesini sağladı.
Kısacası düşmanın en büyük hamlesi milli mücadelenin en büyük propaganda zaferine dönüştü.
Sonuç olarak toparlarsak,
Birinci Büyük Millet Meclisi'ni sadece bir parlamento olarak görmek büyük bir haksızlık olur. O, bir ulusun topyekün varoluş iradesinin bağımsız yaşama azminin ete kemiğe bürünmüş haliydi.
aynı anda hem cephedeki orduları yöneten bir genelkurmay,
Hem iç isyanları bastıran bir İçişleri Bakanlığı, hem de yeni bir devletin temellerini atan, anayasa yapan kurucu bir organdı.
Bu kadar çok hayati fonksiyonu, bu kadar imkansız şartlar altında aynı anda yerine getiren bir meclis, dünya tarihinde eşine az rastlanır bir örnektir. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra insan kendine şunu soruyor. Bütün bu kaosun, imkansızlıkların, ihanetlerin ortasında hem kanun yapıp hem ordu yönetip hem de isyan bastıran bu meclisin üyeleri onca farklı görüşe rağmen bu enerjiyi ve bu ortak mücadele inancını nereden buluyordu? Belki de cevap en başta kendilerine koydukları o basit ama bir o kadar da güçlü hedefte saklıdır. Egemenliği kayıtsız şartsız millete ait kılmak.